Öncelikle beni ve ekibimizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan programımıza hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sizi gördük, çok daha iyi olduk. Enerjinizle özellikle çok daha böyle motive olduk diyebiliriz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi röportaj esnasında şöyle ürünlerinize bakarken konuşma esnasında da bahsettiniz ama oldukça ilginç bir başlangıç hikayesi var buranın.
Evet,
Kimyadan uzanan hatta. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz Funda Hanım?
kesinlikle. Tabii ben kimya mühendisiyim.
Hı hı.
Bu sektöre başlarken de özellikle kendi markamı oluşturmak ve daha sonrasında ürün üretmek, bir ürün gamı oluşturmak için başladım. Sonra satışıyla başladık, sonra fason üretime geçtik.
Hı hı.
Sonrası inşallah <laughs> üretime doğru hedeflerimiz var.
Harika. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir konsept yaratmışsınız kendi bünyenizde ve bunu tamamıyla sizin elinizden çıkma.
Evet.
Yani bir mimar vesaire değil, tamamıyla konsepti siz yaptınız.
Yok, tamamen biz çalıştık, evet.
Ancak burada dolaşırken sadece kozmetik değil, A'dan Z'ye kişisel bakım ürünlerinin tamamı var.
Evet.
Sadece bakımda değil, kıyafetlerde var.
Evet.
Biraz konseptimizden bahsedelim. Hani hepsinden sanki çeşit çeşit bütün alanlardan var gibi ama asıl konseptimiz neydi? Ne üzerine özellikle yola çıktık ve neye çevirdik aslında konseptimizi?
Şöyle, biz aslında kozmetikle başladık.
Hı hı.
Sonrasında pandemi döneminde girmesiyle vesaire daha işlevsel olsun, hem de trendi de yakalayalım istedik.
Hı hı. Hı hı.
Burada da böyle bir açık vardı.
Aa, süper.
Bu bölgede giyimdir vesaire, iç giyimdir tarzında bir kozmetik.
Kozmetik.
Yani yakında hiç böyle bir konsepte mağaza yoktu.
Hı hı.
Bunu değerlendirelim istedik.
Çok güzel.
Bazı markalardan orijinal olarak özellikle giyim de getirdik. Müşterilerimiz kadın ağırlıklı olduğu için aslında hem kozmetik hem giyim kadınlara fazlasıyla hitap ediyordu.
Kesinlikle, hatta bunun da esprisini <laughs> röportajdan önce yaptık efendim.
Evet.
Kameraman arkadaşım Taha Bey şöyle, ben de acaba bana da bir şey var mı derken bu kadar çok kadınlarla alakalı olan rüyamda küçücük bir yerde erkekler de varmış gibi bir şey oldu.
Kesinlikle öyle.
O yüzden sadece kadınlar olarak düşünmeyelim. Erkeklerimiz için de kişisel bakım ürünleri var burada, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani burası hem erkeğin girip ihtiyacını alabileceği işte deodoranttır, şampuandır vesairedir. Hem de bayanların fazlasıyla ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir mağazaya dönüştürmek istedik.
Evet, çok. <laughs> A'dan Z'ye diyebileceğimiz aslında.
Ve hani daha çok belirli markalarda tutalım, hani belirli bir standartta tutalım istedik.
Hı hı.
Biraz hani çevreden de farklı olsun istedik.
Hı hı.
Bir sürü zincir var malum.
Çok fazla, evet.
<laughs>
Rakipler çok fazla piyasada.
Kesinlikle rakipler çok fazla olduğu için Biraz değişiklik yapalım, hani kendimize has bir şeyler katalım istedik.
Harika. Şimdi özellikle dikkat ettim, makyaj ürünlerinde vesaire tamamıyla ünlü markalarla kullanıyorsunuz.
Evet.
Yani böyle merdiven altı işletmeler değil.
Yok, ben tercih etmiyorum.
Kıyafetinden makyajına, hatta işte cilt bakım ürünlerinden hepsini bütün anlaştığınız firmalar bu arada kaliteli markalar. Yani çok popüler olan.
Evet, ben kesinlikle ve ben hani şey kafasında bir insanım. Kendi kullanmayacağım ürünü satmama taraftarıyım.
Başkası da kullanmasın. <laughs>
<laughs> Kesinlikle, çünkü hani kalitesinden emin olmak gerekiyor. Çünkü insan sağlığına da bir yerde hitap ediyoruz.
Evet.
Ne bileyim hani biri kullanır, cilt problemi yaşar vesaire. Çünkü bizim müşterilerimiz daimi müşteriler.
Evet.
Evet, turistik bir bölgedeyiz ama bizim yerleşik de müşterimiz çok fazla olduğu için bir problem yaşarsak insanlarla tekrar gelip alışverişlerinde o sorunlar bizi sıkıntıya sokar.
O güven problemi
O sebeple de hani kaliteli tutmaya çalışıyoruz.
kesinlikle. Harika.
Umarım elimizden <laughs> geldiğince yapabiliyoruzdur.
Şahane. Enerjiniz bu arada gerçekten çok iyi.
Evet.
Sizi tebrik ediyorum. Ama bunun ötesinde siz bir kadın girişimcisiniz.
Evet.
Çünkü bu yola ilk e-ticaretle başlıyorsunuz değil mi? Bunun çok tuhaf bir hikayesi var.
Evet.
Bunu da sizlerden <laughs> dinleyelim. E-ticaretle başladık ama hala devam ediyor değil mi e-ticaret?
E-ticaretimiz devam ediyor. Birçok ünlü pazar yerinde de varız.
Hı hı.
Kendi e-ticaret sitemiz de var.
Hı hı.
Aktif olarak hani e-ticaretle başladık, devam ediyoruz.
Peki bütün ürünler için e-ticaretle mi başladınız yoksa bazı ürünler yok gönderemediğimiz ya da kargulayamadığımız ürünlerimiz var mı burada?
Sonrasında şöyle söyleyeyim, yurt dışı satışlarında özellikle sıvı ürünlerin gönderimiyle alakalı problem yaşadığımız için onlar yok.
Hı hı.
Orada da biraz daha tekstil ağırlıklı
Aa, süper.
satış yapıyoruz.
Hı hı.
Hem yurt dışı hem yurt içi hem e-ihracat hem e-ticaret şeklinde devam ediyor. Biz herkes tersten başlar aslında. <laughs> Önce parakendeyi açar, sonrasında e-ticarete girer.
Evet.
Ben ilk e-ticaretle başladım. <laughs> Sonrasında da parakendeyi açtım.
Çok iyi. Harika. Bence bu sizin için daha güzel olmuş. Çünkü e-ticaretten zaten bir müşteri kitleniz vardı, bir müdavim kitleniz vardı.
Evet. Kesinlikle.
Bunu aynı zamanda yöredeki, bölgedeki halka da dökmüş oldunuz. Bu bence çok büyük bir avantaj bu arada.
Evet. Yalnız şöyle bir gerçek de var. E-ticaretle parakende müşterisinin davranışı çok farklı.
Hmm.
Yani özellikle Rus ağırlıklı bir bölgede biz şu anda iş yapıyoruz.
Hı hı.
Oradaki bayanların alışverişiyle iç piyasadan gelen alışkanlıklar çok başka. Bu da aslında parakendeye seçtiğimiz ürünlerle e-ticarete seçtiğimiz ürünleri ayrıştırmaya başladı.
Oo, yani aslında burada hedef kitle de değişti bir anda. Yani buradaki Antalya'daki Türk halkımızın istekleriyle ya da buraya gelen yurt dışından yabancı, yerli yabancı turistlerimizin istekleri tamamen farklı olduğu için ayrışmış oldu.
Evet, hedef kitle de değişti. Aynen. Evet.
Siz bu ikisinin de aslında açığını kapatıyorsunuz bence.
Kesinlikle. Evet.
Çok büyük bir avantaj bu.
<laughs> Kesinlikle.
Yani normalde işte bu tarz bir işletmede e-ticaret yokken, örnek veriyorum bir yerde siz bunu e-ticaretle desteklemeniz bu anlamda çok güzel olmuş.
Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Kendi markanızı yaratmak, az önce de bahsettiniz. İşte fason üretimden kendi üretimimize geçmek istiyoruz. Farklı farklı alanlarda üretim yapmak istiyoruz dediniz. Bunlar çok zor prosedürler. Yani ve bu bir kişinin bu hedefi ise bununla ilgili attığı adımlar vardır. Neler yapıyorsunuz bunlarla ilgili? Özellikle bundan da bahsedelim.
Aslında benim için çok yabancı bir konu değil. Ben mühendislik kültüründen <laughs> geldiğim için ben kendim aynı zamanda başka bir firmada daha önce kimya mühendisi olarak da çalıştım.
Evet.
Bu sebeple üretim prosedürünü biliyorum.
Çok güzel.
Ve üretimden geldiğim için de hangi adımlardan geçmem gerektiğini biliyorum. Şu anda hani direkt bir tesis açmak benim için mantıklı gelmedi.
Hı hı.
Bunun analizini yapıp hani öncesinde bir satış, başka bir üretim yapan firmada fason ürettirmek daha mantıklı geldi. Sonrasında inşallah satışlarımız istediğimiz seviyelere gelirse kendi tesisimizi açmak da o zaman mantıklı olur.
İnşallah. İnşallah. Kesinlikle. Ve burada bence en önemli kısım sizin gerçekten o mühendislik geçmişiniz.
Evet.
Çünkü işi tamamıyla kaliteli bir şekilde yapmış olacaksınız. Bilgili bir, yani donanımlı bir şekilde aslında kendi sektörünüzde söz sahibi olmuş olacaksınız.
İnşallah.
Şahane. Ben gerçekten çekimin ötesinde bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Çok güzel bir başarı hikayesi ve girişimcilik örneğiyle karşı karşıya kaldık. Belki bu işi yapmak isteyen, bizi isteyen, izleyen insanlara da çok güzel bir örnek olmuş oldunuz ama son olarak ben sizlerin duygu ve düşüncelerini öğrenmek istiyorum. Ardından da istemesem de bu röportajımızı sonlandırmış olacağız sizlerle.
Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Çok güler yüzlüsünüz.
Aynı şekilde. Siz de öyle gerçekten.
Enerjiniz çok yüksek. Zevk aldım açıkçası röportajdan.
Aynı şekilde.
Umarım hani daha büyüdüğümüz zaman da farklı konseptlerde konuşuyor oluruz.
İnşallah. Bu arada şunu da söyleyelim efendim. Röportaj öncesi konuşurken de bahsettik biz aslında Funda Hanım'la beraber ama özellikle bu sektörlerde çok sahtecilik, dolandırıcılık olabiliyor.
Evet.
O yüzden özellikle makyaj ya da kozmetik ürünlerde çalıştıkları insanların gerçekten kaliteli yerlerden ürün sağlıklarından emin olalım. Siz bu noktada çok hassassınız değil mi?
Ben çok hassasım. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, asla hani sahte ürün ya da hani ne bileyim şimdi replikalar vesaire, hani bunlar çok sıkıntı yaratan şeyler.
Replikalar belki. <laughs>
Ben özellikle aldığım ürünün bir sorun yaşarsam, müşteri tarafından bana bir sorun gelirse karşısında muhatap alabileceğim bir firma olsun isterim.
Hı hı.
Bunun için de daha dikkatli davranıyorum.
Hı hı.
Kendimden eminim. Müşteriden bir şikayet geldiği zaman kendimden eminim ve dönüp arkaya bunu sorgulayabileceğim firmalarla çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani şu anda Akdeniz bölgenin büyük firmalarıyla, büyük ithalat depolarıyla çalışıyoruz.
Onun haricinde direkt fabrikadan aldığım ürünler var. Direkt İstanbul'dan gelen, fabrikadan gelen ürünler de var. Bu şekilde hani olabildiğince, elimizden geldiğince orijinal, güvenilir ürün satmaya çalışıyoruz.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olmuş olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Efendim bizler Funda Hanım'la beraber sizlere seslendik. Ben çok keyif aldım bu röportajdan. Eminim sizler de izlerken çok keyif almışsınızdır. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar efendim. Ben Kübra Bektaş. Davetsiz Misafir programı tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.